Arkadaşlar, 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 üzülerek öğreniyoruz ki bugün bu yüz binlerce, milyonlarca insanlara birileri çapulcu diyor. Bu insanlar Çorlu'da, İzmir'de, Taksim'de, Türkiye'nin dört bir yanındaki bu insanlar çapulcu insanlar değildir. Bu insanlar Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı. Bu insanlar kanunlara bağlı, hukuka bağlı, adalete inanan, bu ülkenin geleceğine, özgürlüğüne inanan insanlardır. Biz bu ülkenin ağacına da sahip çıkıyoruz. Bu ülkenin yeşiline de, ormanına da sahip çıkıyoruz. Bu ülkenin yetmiş altı milyon insanı da bizim. Bu ülkenin polisi de bizim. Bu ülkenin askeri de bizim. İşçisi de bizim. Köylüsü de bizim. Memuru da bizim. Ama buradan haykırıyoruz ki, buradan haykırıyoruz ki bu ülke Recep Tayyip Erdoğan'ın değil. Bu halk özgür bir halktır. Bu halk baskıya, zorbalığa karşı çıkan bir halktır. Birileri bu tabloyu görmek istemeyebilirler. Ama biz şunu söylüyoruz. Bu ülkeyi bölmeyin. Bugün bu ülkeyi bölme noktasında ben de sizin karşınıza milyonlar çıkartırım diyorlar. Biz yetmiş altı milyonun kardeşçe yaşadığı bir ülke istiyoruz. Biz insanların özgür olduğu bir ülke istiyoruz. Biz demokratik, çağdaş, laik bir hukuk devleti istiyoruz. Bizler, bizler bu ülkenin özgür insanları, gelecekte de özgür kalmaya kararlı olan insanları, baskılar bizi yıldıramayacak. Bizler bu ülkenin birleştiriciliğine inanıyoruz. Bizler bu ülkenin kardeşliğine inanıyoruz. Herkesi de itidalli olmaya çağırıyoruz. Ben buradan sizleri de bir noktada uyarmak istiyorum. Sevgili arkadaşlarımız, bugün Türkiye'nin bazı yerlerinde, Taksim'de, belki Çorlu'da inşallah olmaz da provokasyonlar olabilir. Bizler hukukun dışına çıkmıyoruz. Bizler kanunlara inanıyoruz. Bizlerin bugünkü isyanı kanunu, hukuku, demokrasiyi tanımayanlara karşıdır. Biz bu isyanımızda Biz bu isyanımızda hepimiz birbirimizin kolundan tutacağız. Hepimiz birbirinin omzuna yaslanacağız. Nasıl Taksim'de sloganımız yaşamak tek bir ağaç gibi hür ve bir orman gibi kardeşçesine dediysek, Çorlu'da da kardeşçe binler, tüm Türkiye'de de kardeşçe milyonlar bir arada olacağız. Ben sizi kutluyorum. Dediniz ki her yer Taksim, her yer direniş, her yer Taksim, her yer demokrasi, her yer Taksim, her yer özgürlükler. Ben Çorlu'yu bir kez daha kutluyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.